<laughs> Hayırlı işler, selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam Mehmet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önce maşallahla başlayalım. Mantar üretiyor Mustafa abimiz.
Evet.
9 aydır hani yorumlarda Mustafa abi hep söylüyorlar. Hani bu işi yapanlar 6 ayda bırakıyor diye.
Biz 6 ayda bırakmadık bu işi. Biz 2018'den beri devam ediyoruz. Para kazandığımız bir iş olduğu için, para kazanılan bir iş olduğu için devam ediyoruz yani.
Evet.
Videolarımızı izleyip başlayan arkadaşlarımız da oldu. Bizim yerimizi ziyaret edip başlayan arkadaşlarımız da oldu burada. Karaman'da 3 tane üreticiyken, 4 tane üreticiyken şu anda 12 tane üretici olduk abicim.
Bu yakın zamanda mı açılıyor Mustafa abi?
Hepsi geçtiğimiz 4-5 ay içerisinde yeni yeni başladılar.
Evet.
İşte bilenler var, bilmeyenler var.
Evet.
Onlara danışmanlık yapıyoruz bilmeyen arkadaşlara.
Hı hı. Evet.
Yardım ediyorlar.
Mustafa abinin telefonda susmuyor bu arada. Mustafa abi açabilirsin.
Aynen, şu an telefonlarımız yok, önemli değil.
Heh. Bugün hasat günü olduğu için biz de aldık Mustafa abiden. Hem perakende satış hem toptan satış yapıyor Mustafa abi bugün. Çevrede tabii talep çok olduğu için etrafına perakende olarak da Mustafa abi satışını yaptı. Şimdi de toptan satış için mal hazırlıyoruz.
Aynen öyle. Şu an efendim abicim.
Mustafa abi, bugün ne yaptın abi, anlatır mısın? Şimdi kaç gün oldu bunu yapalı?
Bunu yapalı kaç gün oldu? Şu anda aşağı yukarı 38-40. günü kompostumuzun gelişi. İlk flaşımızı ara açma yapıyoruz.
Hı hı.
Aralarını açıyoruz. Aşağı yukarı bir topladık işte bayağı bir kasa. Hala devam ediyoruz.
Mustafa abi, evet, sen yeri de değiştirmiştin değil mi Mustafa abi?
Tabii yerimizi değiştirdik. Merkezde bir yer aldık. Orada kira sözleşmemiz doldu.
Yine güzel, temiz, nezih bir depo burası da.
Aynen, bu depomuz daha iyi, güzel, ince uzun. Burada fazla dolanmacımız yok. Kolonsuz.
Evet.
120 metrekare bir alanımız var.
Bu şekilde gidiyor.
Aynen öyle abi. Bu şekilde devam ediyor.
Hasada ne zaman başladı Mustafa abi bugün?
Hasata bugün saat 9 gibi başladılar işte.
Ne kadar topladın? Söylemesinde sıkıntı var mı?
Şu an aşağı yukarı bir 80-85 kasa oldu.
85 kasa oldu da.
Hala da topluyoruz. Devam ediyoruz. Yani mantar şöyle söyleyeyim. Nasıl geldi belli olmuyor. Dün akşam baktığımızda bu kadar yoktu. Bir anda büyümüş sabaha kadar. O yüzden dolayı bu kadar kasa beklemiyorduk biz.
Evet. Şöyle etrafı da ben size Mustafa abi anlatırken göstereyim. Şöyle maşallah diyelim mantarlarımıza. Mantarlarımız bugün itibariyle hasat olmaya başladı. Şöyle alanı göstereyim.
Şurası 3 ranzadan oluşuyor. Sağda ve solda 3 kat var. 2 tane ranza var.
3 katlı, 20 metre uzunluğunda, 15-1,5 metre eninde 3 katlı 2 adet ranzamız var. 870 adet falan kompostumuz var aşağı yukarı.
Hı hı. Mustafa abi önceki dükkanın boyutuyla aynı değil mi şey olarak ranzaları?
Ranzalarımız önceki depomuzla aynı. Herhangi bir uzatma kısaltma yapmadık. Kompost sayımız da aynı. Verimimiz de aynı. Yer değişti diye verimimiz düşmedi.
Evet. Bu işi bırakmadan devam ediyorsun.
Bu işi bırakmadan devam ediyoruz. Allah'ın izniyle şimdi önümüz yaz sezonu. Yaz sezonu mantarı biraz yavaş gider. O yüzden şey yapmadık.
Bu o zaman en iyi son verim mi diyelim hani şey.
Yok, bundan sonra bir ekimimiz daha olacak inşallah. Kurban Bayramı'ndan önce katacağız. Kompostu Ramazan Bayramı'ndan önce katacağız. Onu da Kurban Bayramı'nda bitireceğiz.
Evet.
Ondan sonra depomuzu dezenfekte edeceğiz, temizleyeceğiz. Duvarlarımızı kireçleyeceğiz.
Hı hı.
İşte depomuzu dinlendireceğiz. Senede bir dinlendirmemiz gerekir. Değilse hastalıklar çoğalır.
Hı, mantardan dolayı değil mi?
Tabii tabii, aynen öyle.
Çünkü mantarlar spor şey ne yağıyordu bir şey yağıyordu bu mantar hani.
Bakteri yaydığı için hastalık, yani mantar da bir bakteriden oluştuğu için işte dediğim gibi önceki videolarda komposttan komposta değişir. O yüzden dolayı her ekimde zaten temizliyoruz odamızı, dezenfektemizi yapıyoruz ama senede bir 3 ekim 4 ekim yaptıktan sonra odayı tamamen sil baştan bir dezenfekte yapıyoruz.
Hı hı.
Demirlerimizi boyuyoruz. Küflenen yerlerini. Odamızı kireçliyoruz.
Evet.
Dezenfekteli ilaçlarla yıkıyoruz. Hani dinlendiriyoruz. Nasıl bir araba belli bir kilometre gittikten sonra petrole çeker dinlenir. Odayı da o şekilde biz dinlendiriyoruz.
Evet. Hmm. Peki. Mustafa abi hep şey soruyorlar ya Mustafa abiyle iletişime geçebilir miyiz, iletişime geçebilir miyiz diye. <laughs> Ne düşünüyorsun? Arayan soran çok mu Mustafa abi?
Arayan soran çok. Yorumlarda numaramız var. İşte arayan arkadaşlara yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar. Hani müsait olamıyoruz bazen. Akşam arayın diyoruz. Akşam geri dönüş yapıyorlar. Onlarla görüşüyoruz. Sıkıntı değil. Yapacak olan arkadaşların yanındayız. Sıkıntı yok o konuda. <clears throat> İleriki dönemlerde tesis kurumuna da geçeceğiz. Hani direkt destek isterlerse gelip tesislerini kuracağız. Her şeyini yapacağız.
Üretim esnasında yanlarında yardımcı olacağız. Toprak serimidir, şudur budur.
Evet.
Hani bir nevi danışmanlık gibi.
Evet, danışmanlık için Mustafa abi hani bu konuda gerçekten Mustafa abi de tecrübelendi çünkü hani ben ilk videomu 9 ay önce çekmişim. Hani herkes diyor ya yorumlarda bırakabilir diye, Mustafa abi bırakmadan hani devam ettiği için artık bu konuda uzmanlaşmaya başlıyor.
Evet. Yok, daha tam uzmanlaşmadık. Hani bizden daha uzmanları da var.
Evet.
Hani biz yine amatörce kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz.
Küçük ölçekte uzmansın herhalde Mustafa abi.
Yani aynı öyle söyleyelim.
Sonuçta hani tabii tonlarca üretim yapılan bir yerde bir kişinin kendi kontrol etmesi kolay değil ama hani şu buranın büyüklüğü ne kadardı Mustafa abi dedi?
Tabii. Aynen öyle. Buranın ortamın büyüklüğü 22 metre uzunluğunda, 7 metre eninde.
Hı hı. 22 metre, 7 metre.
22 uzunluk, 7 metre en buranın.
Hı hı.
Ranzalarımız 20 metre uzunluğunda, 1,5 1,5 toplamda 3 metre de ranzalarımızın eni var.
Evet. Mustafa abi mantar fiyatlarından bahsedelim. Maliyetlere sorayım Mustafa abi. Maliyetlerinde bir artma oldu mu geçen seneden bu seneye?
Tabii maliyetlerinde çok değişiklik oldu. Tabii demir dolarla olduğu için klimalar şunlar bunlar dolar bazlı olduğu için bunlar demirle artı bir artış oldu. Mesela biz bu oda sistemini seneler önce 28 bin lira civarında, 25 bin lira civarında kurduysak şu anda böyle bir oda kurmamız 45-50 bin liraya tekabül ediyor.
Evet doğru.
İki tane klima alıyoruz. 15 bin lira hemen hemen bunlar tutar.
Evet, elektrikte Mustafa abi değişiklik var mı? Klima sonuçta elektrik yakıyor ya.
Ya klima elektrik yakıyor. Şöyle söyleyeyim.
En çok onu çok merak ediyorlardı <laughs> çünkü hep.
Heh. Şöyle söyleyeyim. Elektrikte değişiklik oluyor mu? Oluyor. Ay ay değişiklik oluyor mesela. Hani klimanın özelliği önemli bu konuda. Hani bir 2-3 lira vereyim de 5 yıllık 10 yıllık klima alayım, ikinci el bir klima alayım, onunla idare edeyim demek olmaz. Çünkü burası bir üretimhane. O klimanın sürekli çalışması lazım, arıza yapmaması lazım. <clears throat> Yani ortamdan ortama değişir.
Evet.
Yani elektriğe herhangi bir şey diyemeyeceğim ya. 300 geldiği de oluyor, 500 geldiği de oluyor. Mesela 1,5 milyar gelen yerler de oluyor, duyduk.
Hı hı.
Mesela yeni başlayan bir arkadaşımız var. 3 oda başlattı. 3 odaya 4,5 milyar elektriğe gelmiş. Hani dengeleyememiş
Hmm.
ortamın ısısını. Hani üzüldüm, ben de üzüldüm o konuda.
Evet, Mustafa abiden tavsiyelere devam ediyoruz. Üretim yapan birisi. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazın. Mustafa abi yorumlara okuyacak. WhatsApp'tan kendisine ulaşabilirsiniz. Bu bilgisini de vereyim size. Evet, ikinci bölümde devam edelim.